Ahmet bizim ne olacak bu halimiz? Ne anne geliyor ne baba.
Bayağı bilmiyorum ya.
Ahmet üşüttün mü, sesin değişmiş senin ya.
Evet, hasta oldum.
Geçmiş olsun. Öğretmenim Ahmet hasta olmuş.
Teşekkürler.
Doktora götürseniz onu.
Ay, ben ona ilaç verdim oğlum. Verdim de geçmedi.
He, iyi, iyi, tamam. Bana da bulaşmaz değil mi?
Yok yok, bulaşmaz, o bulaşıcı değil.
Belki de koyana moyana olmuştu ya.
Yok yok.
Ahmet.
Efendim Pratik.
Koyana belirtisi var mı sende?
Evet ya, birazcık ateşim var.
Ateşi varmış. Öğretmenim ateşi varmış bak.
Aa, doktora götürelim.
Hemen onu götüreyim bence. Öğretmenim.
Ha, Pratik götürdük Ahmet'i.
Burada yatıyor.
Evet, burada doktorlar getirdi yatsınlar diye. Bunlar yatırdılar.
Ha. Yani iyileşecek miymiş?
Evet, yakında iyileşecek.
Tamam öğretmenim. Geçmiş olsun Ahmet. Kendine dikkat et ha.
Teşekkürler Pratik.
Öğretmenim.
Ha, efendim Pratik?
Bize niye anne baba gelmiyor?
Gelecek şimdi. Belki de gelir. Beni birisi aradı, geliyordu galiba.
Ya gelsin. Bir annem babam olsun istiyorum.
Aa, bak birileri geldi.
Kim geldi?
Kolay gelsin hocam.
Merhaba.
Ana! Bu ne anne?
Eee, bi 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 biz biz neyiz diyor bey. <chuckles>
Ana!
Yahu bir dakika kardeşim. Bizim ne olduğumuz belli değil mi?
E, ne?
Görmüyor musun?
Neden kafanız böyle e, balon gibi?
Bak hanımım üzüldü. Hanımım gel buraya, kafalarımızı şöyle birbirine değdirelim. Hıh.
Çın çın.
Çın çın. Evet.
Ha. Ö, ö,
Merhabalar hocam. Biz uzaydan geliyoruz. Paralel bir dünyadan.
Eee, eşim çok şakacıdır. Bakmayın siz ona. Bizler ikimiz de çok zekiyiz. Dünyanın en zeki insanları olduğumuz için kafamızı, beynimiz kafamıza sığmadı ve taştı. Bu yüzden kocaman kafalı olduk böyle. Eee, biraz şeklimiz farklı görünüyor biliyoruz ama bizler aşırı zeki yaratıklarız.
he.
Bu yüzden, eee, hiç kimse bizimle arkadaş ya da akraba olmuyor ve, eee, sizden bir çocuk evlat edinmek istedik.
Aa, tabii.
Anne, anladım, anladım. Ya, e, ya önemli değil. Kafalar büyük ama. Hmm, çok çalışıyor değil mi sizin kafanız?
Tabii ki. Dünyanın en zor denklemlerini yapıyorum. Hatta bazen, eee, uzaya falan da seyahat edebiliyoruz. Yani dünyanın kütlesini hesaplayabiliyoruz. Güneşin kütlesini. Çok değişik matematiksel bütün hesapları yapabiliyoruz. Ayrıca fizikte de matematikte
Sen bizim zeki olduğumuza inanmıyor musun?
İ- İnanıyorum. Neden inanmayayım? Baksana kafa kocaman.
Ha, şöyle bileceksin işte.
Öğreneceksin, unutmayacaksın bunları.
E, e, ta- ta- tamam öğretmenim mi diyeyim sana?
Anladın mı? Bana Zeki diyeceksin.
A, anne.
Hanıma da hanımıma da Zekiye.
Ta, ta- tamam. Zeki Zekiye. E, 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 ta- ta- tamam. Öğretmenim.
Efendim Pratik?
Bunların kafası süper çalışıyormuş. Benim de kafam çalışacak. Bana öğretecekler. Belki de benim de kafam böyle kocaman olur.
Aa, olabilir. Gitmek ister misin onlarla?
Çok isteyim.
Olur. Tamam o zaman ben işlemleri başlatıyorum.
Ta- ta- tamam. ö-
Hocam bir dakika orada dur şimdi. Biz bir önce çocuğumuzu I Q testinden geçirmek istiyoruz, değil mi hanım?
Evet, yani bizim gibi zeki olmalı o da. Tabii bizim kadar olamaz ama birazcık zekası olması gerekiyor sonuçta. Geri zekalı birini eğitemeyiz ki biz.
O ne oluyor?
Evet.
I Q ne?
I Q değil lan o başka bir şey. I Q testi.
Ha, I Q test. Ha, yani bir
Zekânı test edeceğiz.
anladım. Kafa çalışıyor. Kafam çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Evet, saksın çalışıyor mu diye bakacağız oğlum.
E, biraz kafam küçük olabilir mi ama çalışmaya da bilir.
Kafan küçükse de artık ona göre bir şeyler yaparız. Hanım ilk sorumuzu sormak ister misin?
Ee, tabii ki. Brookhaven'ın başkanının adı nedir çocuk? Söyle bakalım.
Bir, nereden bileyim ben? Bu Kevin olabilir belki.
Aa, yaklaştın mister Brookhaven. Ee, bir tane daha sormak istiyorum. Üçün e, küpü kaçtır?
Ben o kadar bilmiyorum. Ben bebekim daha.
Of, senin yaşındakiler bilmek zorunda bunları çocuk. Neyse bey, e, hadi sıra sende.
Hanım çok zor soruyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Şekerin ham maddesi nedir?
Nereden bileyim? Ben onu sadece marketten alıyorum, yalıyorum.
Ah be, tabii ki glikozdur.
Ne?
Ayrıca üçün küpü de yirmi yedidir. Bu çocuk çok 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 e, zeki değil. Ne yapsak ki?
Hanım bunu kendi zekâmızla eğer seviyeleyebilirsek dünya üzerinde Nobel Barış Ödülü bize verilir. Ondan dolayı bu çocuğu evlat edinelim ve onu bizim gibi zeki yapalım. Ne dersin?
Nobel Barış Ödülünü istemiyorum. Nobel Bilim Ödülünü alalım biz bey.
A! Ben barış ödülünü istiyordum ama. <groans> Kafamı vuracağım şimdi duvarlara.
Bu neyin barışı? Aptallarla zekilerin barışı mı? Neyse şu çocuğu evlat edinelim de gidelim. Evde tartışırız bunu. Yapma, kafanı patlatacaksın.
Heh, yeni hücreler çıkacağı için şimdi daha da zeki olacağım. Heh. Evet, hocam.
Evet, işlemimiz bitti. Çocuğu alabilirsiniz.
Hımm. Çocuğu alabiliriz demek. Gel oğlum.
E, geliyorum.
Hadi bakalım gidelim. Gel.
Öğretmenim hoşça kalın.
Hoşça kal Pratik.
Benim bir ailem oydu. Kocaman kafası olan bir ailem.
Aynen.
Hazır mısın? Gidelim o zaman.
Hacıyım anne baba.
Hanım.
Efendim bey.
Bence bu çocuğu direkt eve meve götürmeyelim ya. Direkt deney alanımıza götürelim.
Ee, emin misin? Yok yok, şurada kiraladığımız e, eve gidelim. Hemen soldakine. Garajı açık zaten.
Emin misin hanım?
Evet, oraya götürelim. Hemen gidersek korkar kaçar.
İyi peki, biraz eğlendirelim o zaman. Gel bakalım çocuk.
Geldim. Şimdi siz benim annem babam oldunuz değil mi?
Hımm. Evet.
Evet, biz senin annen babanız.
Ve çok ilginç bir annem babam var.
<laughs>
Kocaman kafaları var. Ee, çok tatlı görünüyorsunuz.
Hı hı.
Hmm, teşekkürler. Peki oyun oynamaktan hoşlanır mısın?
Çok seveyim.
Hımm.
Aa, biz hiç sevmeyiz. Oyun oynamak çok aptalca bir şey.
Aa, ne?
Sakın bir daha oyun lafını duymayalım. Bundan sonra hayatın boyunca çalışacaksın. Çok akıllı olman gerek.
Neden?
Çünkü biz çok akıllıyız.
Ha, e, t- t- tamam ben de akıllı olmak istiyorum. Akıllık olacağım.
Öf, olabilir mi sence bey? Bir şeyler söyle. Hiç benzemiyor akıllı.
Hanım. Onu nötrezi- nötralize beyin transferine götürmemiz lazım.
Hmm. Hadi gidelim. Bizim beynimizden bir beyin aktaralım ona da. Bizim gibi zeki olsun.
Aynen.
Hadi gel bakalım.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ne yapacaksınız bana?
Küçük bir parçası bile onun beyninde örümcek ağları gibi yayılacak ve tıpkı bizim gibi zeki olacak.
<laughs>
Gerçek mi söylüyorsunuz? Zeki mi hocam?
Evet. Evet! Çok zeki olacaksın.
Sizin gibi zeki olmak istiyorum.
O kadar zeki
Benim de öyle kafam olsun.
Oğlum şunu unutma. Brookhaven'da iki tane zeki insan var. Biri benim, diğeri de eşim. Başka kimse zeki değil. Yeni zekimiz de sen olacaksın. Senin de adın bundan sonra Zekeriya olacak.
Aynen.
Aa, teşekkür edeyim.
Güzel.
<laughs> Ne
<chuckles> Hadi gelin.
Hadi oğlum.
güzel. Ne güzel kocaman kafam olacak benim de.
Yürü bakalım.
Baba nereye götürüyorsunuz beni şimdi?
Senin beynine küçük bir tane bizim beynimizden nakil yapacağız. Daha sonra bütün dünyanın ve evrenin sırlarını öğreneceksin. Gel bakalım.
E, geliyorum babacığım.
Hadi bakalım ufaklık, çık buradan.
Hanım, deney kıyafetlerimizi giyelim.
Ah, tamam hadi.
Hadi, hadi, hadi. Çıkamıyorum.
Ah, bunu bile beceremiyor aptal çocuk.
Hadi, ya bana aptal demeyin.
Şuraya çıkacaksın be!
Geldim geldim çıktım çıkabildim.
Gel. Hanım.
Geliyorum.
yüz miligramlık iğnemiz. İşte burada.
Burada ne yapıyorsunuz babacığım?
Oğlum rahatla.
Hadi çık şunun üstüne.
Beynine beynine şu iğneyi nakil edeceğim. Ondan sonra sen de bizim gibi olacaksın. Kafan günden güne şişecek, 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 şişecek ve tıpkı bir sivilce ucu gibi olacak.
Ya.
Tabii ilk önce kafanı şununla kırmam gerekiyor. Kafanı kırdıktan sonra onu ekleyeceğiz ve büyüyecek kafan.
Aynen, yoksa kafanda kırılmalar olabilir. Hanım kıralım kafayı. Vur.
Gel buraya çocuğum. Gitme sakın, kaçma, tamam mı?
Gitmiyorum bir yere, tamam. Ee, bana bir şeyler oldu.
Eh. Hanım bu ameliyat yirmi yıl bile devam edebilir.
Hadi artık ekle beynini. Oo, yoruldum kafasını kırmaktan.
Eh. Tamam.
E, ne, ne oldu, ne oldu bana?
Hmm, istediğim gibi oldu be.
Evet, güzel oldu, güzel gözüküyor. <laughs>
Benim de kafam büyüdü mü şimdi?
Hanım. Bakayım.
Eh, biraz garip oldu ama dur biraz vurup düzelteyim.
Hanım bir gelsene şuraya. Bir sıkıntı var galiba ya.
Dur bakayım. Yo güzel. Aha. Aha, dur bakayım, gel gel.
Hanım. Hmm, az mı verdim ilacı? Dur biraz daha vereyim.
Ee, bu çocuk olmadı bey. Bu çocuk çok garip oldu.
Iy, çok çirkin oldu hanım ya. Hiç beğenmedim bunu ben de. Ee, gel oğlum gel. Gel.
Ne, ne, ne oldu?
Gel bir ışığa çık.
Gel gel.
Belki ışıkta bir kafanda şişme olur.
Nasıl? Kafam nasıl görünüyor, sizin gibi mi?
Ee, yok biraz de- değişik.
Güzel güzel.
Oğlum güneşin kütlesi kaç? Hadi söyle bakayım.
Ne, güneşin kütlesi ne?
Evet.
İki kere iki. İki kere iki bilir ya.
O ne değil?
Hanım, hanım iyice.
Ay, ters tepki bildiklerini unuttu. İyice aptal oldu çocuk.
Gel oğlum gel.
Ne yaptı?
Gel arabaya bin.
Ne yaptınız bana?
Bey kaç kaç, ne arabayı alıyorsun, kaç.
Bana ne yaptınız?
Hanım geri bırak hadi. Gel arabaya atla oğlum gel. Heh.
Tamam, bekleyin, duyuyorsun.
Heh.
Bana ne oldu böyle? Bir garip hissediyorum kendimi.
Yok yok sıkıntı yok ya. Şöyle. Heh. Bak hocan da orada. Hocanı hatırlıyorsundur sen gel.
Hocam kim? Hoca ne?
Hocam, hocam verdiğiniz çocukta bir sıkıntı çıktı.
Ne?
E, on beş gün iade süresi var diye yazıyordu.
Aynen.
on beş gün daha geçmediği için.
Ee, biz iade almıyoruz yalnız.
Yo böyle yazıyor. İade süresi vardır. Sizi e, müşteri haklarına şikayet ediyoruz.
Yani hocam paket açılmadığı sürece sıkıntı yoktur diye bir ibare var burada.
Yok ama çocuk değişmiş yalnız, iade alamıyoruz ki şu an.
Çocuk,
Eyvah.
Nasıl?
hocam çocuk nasıl değişmiş ya? Bakın aynı.
Öğretmenim beni tanımıyor musun?
Kafana bir şeyler olmuş yavrum.
Hocam maske onu çıkartabiliyor istediği zaman ya.
Yok, maalesef, eee, çocuğunuzu alıp gidin.
Bey kaç, bey, bey topukla, bey topukla. Yok yok yok, sizi çok özlemişti zaten pratik oğlum.
Çok özlemiş, dayanamadı, ağladı her gün dedi ben dedi sizi istemiyorum.
Bak bak.
Gel o kadın gel.
İade almıyoruz beyefendi.
Arkada bir şey var.
Hanımefendi, beyefendi. İade almıyoruz.
Yok yok, hadi bay bayın bay bayın, gelmeyin peşimizden.
Ne oldu öğretmenim?
A! Senin kafana ne oldu?
Ne olmuş kafama?
Görmedin mi? Kafan kocaman olmuş.
Bilmiyorum. Aynaya bakmam lazım. Ayna nerede?
İçeride vardı galiba, bir bakayım.